Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün genel olarak şimdi yem rasyonumla ilgili bilgi vereceğim. Burada yem rasyonundan kullandığım saman, yoncayı şey haline getirdim, saman haline getirdim. O ayrıca koyun süt yemi veya kuzu büyütme yemi de kullanıyorum. Bu mısır kırma. Burada ise arpa kırması. Ayrıca şurada pamuk küspesi. Pamuk küspesi kullanıyorum. Biraz çeşidi bol tutmaya çalışıyorum. Çünkü çeşitteki amacım her birinin ayrı bir vitamin değeri, ayrıca bir mineral protein değeri olduğundan dolayı onlardan yararlanmasını sağlıyorum. Tabii ki tuz veriyorum. En önemlisi burada verdiğim bir şey keçi boynuzu posası. Bu keçi boynuzu posası enerji değerleri 2500'lerde, protein 14-15'lerde. Yani hem süt bakımından iyi hem enerji bakımından iyi. Ayrıca arpa posası kullanıyorum. Bu arpa posasının tonunu 560 liraya, keçi boynuzun tonunu ise 400 liraya alıyorum. Genel olarak kullandığım yemler bu şekilde. Nasıl bir ayar yapıyorsak şöyle göstereyim size. Böyle bir ölçeğim var. Bu 550-600 gram civarı arıyor. Genel olarak bununla ayarlayarak yapıyorum. Buradaki pamuk küspesi posası. Pamuk küspesi. Bu pamuk küspesini şey yapıyorum, akşamdan ıslatıyorum. İkiye bölüyorum bunu. Yani 2 kilo ıslatıyorum. İkiye bölünce 1 kilo 1 kilo oluyor ama bunun ağırlığı nereden baksanız 2,5, 3, 3, 3,5 kilolara ulaşıyor diyebilirim. Böyle el arabam var. El arabasının içerisine böyle boşaltıyorum bunu. Ayrıca şu şekilde mısır kırmasından 3 tane bu kabla koyuyorum. Bu kabın her biri 1,5 kilo almak, pardon, 600 gram almakta. Şöyle 3 tane mısır koyuyorum. 2 tane koyun süt yemi veya kuzu büyütme yemi. Bunlardan kullanmamın sebebi ise koyun süt yemi veya kuzu büyütme yemi. Bunlar da vitamin, mineral destekleri olduğundan dolayı bunlar hayvanda genel olarak hem mineral vitamin eksikliklerini tamamlamak amaçlı bunlardan veriyorum. Ayrıca şurada Arpa kırma. Arpa kırmasını ise 4 tane veriyorum. Yani arpayı biraz çok veriyorum. Çünkü biliyorsunuz eskiden beri büyüklerimizin de yetiştirdiği saman arpa vererek hayvanları yetiştirirmiş. Ama biz tabi yeni nesil biraz daha farklı enerji protein hesaplarını yaptığımızdan dolayı biraz daha farklı işlemlerimiz oluyor. Şöyle göstereyim size. 4 tane de bundan koyuyorum. Yani buraya toplam 2100 gram gibi, 2 kilo 100 gram gibi bir ağırlığı kadarıyla arpa koyuyorum. Şöyle koyduktan sonra şuradan 2 avuç şöyle hayvanlarda tuzu kesinlikle eksik etmiyorum. Şöyle tuzdan biraz daha alayım. Böyle 2 avuç da tuz koyuyorum. Gelelim keçi boynuzu posasına. Bu keçi boynuzu posasının tonunu ben 400 liraya alıyorum paketlenmiş halinde. Keçi boynuzu posasından ise bu halde 8 tane koyuyorum. Yani tabi koyarken de biraz şeye dikkat ediyorum. Küf var mı yok mu? Çünkü küflenme olabilir. Hayvanlara küflü besin vermeyelim diye. 5, 7, 6, 7, 8. 8 tane keçi boynuzu küspesi koyuyorum. Ayrıca burada arpa ezmesi. Arpa ezmesinden ise bunu böyle 6 tane koyuyorum. Pardon, bu arpa posası. Demin yanlışlıkla arpa ezmesi dedim galiba. Yani arpa posasından ise 6 tane koyuyorum. Bunları genel olarak bu şekilde. Şimdi yani burada verdiğim yemi size şöyle açıklayayım. Şöyle bir listem var. Bu listeden zaten hepsini size anlatayım. Arpa 3 tane koyduk. 1 kilo 800 gram geliyor. Arpa posası 6 tane koyduk. 6 çarpı 600 gramdan 3600 gram, 3 kilo 600 gram geliyor. Mısır 600 gramdan 2 tane koyduk. 1200 gram geliyor. Keçi boynuzu 8 tane koyduk. 8 tane koyduk. 600 gramdan 4 kilo 800 gram geliyor.
Saman da şöyle göstereyim. Tavuk girmiş. İşte bu tavuklar biraz tehlikeli. Ne zaman girdi, nasıl girdi ayıkmadım. Samanı ve yoncamı koydum. Saman leğen, şu leğenle ölçüm var genel olarak. Bu leğenle ölçüm. Bu leğen 4 kilo alıyor. 1,5 koyuyorum. 6 kilo ediyor. Yani 6 kilo saman koyuyorum. Bir leğen de yonca samanı koyuyorum. Ondan da o da 6 kiloya yakın ediyor. Yani 12 kilo civarı da saman ve yonca koyuyorum. Ayrıca şey küspesi, pamuk küspesi 2 kilo koyuyorum. Ayrıca koyun süt yeminden ise 2 tas koyuyorum. Yani 1 kilo 200 gram civarı koyuyorum diyebilirim. Yani burada benim toplam hesapladığım 24-25 kilo civarı bir yem yapıyorum. 24-25 kilo yaptığım yemi ben 13 tane hayvana veriyorum. Pardon, 26 kilo yem yapıyorum. 13 tane hayvana veriyorum diyebilirim. Şöyle hatta hesabını tekrardan yaparsak 5.40. Yani hayvanın normalde %3 ağırlığı kadar vermemiz gerekiyor. Zaten koyunlarım da var, kuzularım da var. Yani hayvanlarımın en babası 50-55 kilo gelir diyeyim. Ben ona göre 2 kilo civarı yaş yem şeklinde veriyorum. Bunun %70'i tabi farz edelim %70'i kuru madde olsun ya da %60'larda kuru madde olsun. Hayvan başı 1 kilo 700 gram, 1 kilo 800 gram kadar bir yem vermiş oluyorum. O da zaten hayvanların önündeki yeminin artıp artmamasından hayvanların doyup doymadığını az çok anlayabiliyoruz. Yemi bu şekilde elimle genel olarak karıyorum. Şöyle göstereyim hepsini. Tabi daha fazla olur. Daha fazla yaparız. Ben bir sefer, günde bir sefer yem hazırlıyorum. Sabah ve akşamki yemi o şekilde hayvanlarımı yemliyorum genel olarak. İyice kararak, yani buradaki tuzudur, diğer yemleridir seçme olayı ortadan kalsın diye. Keçi boynuzu posası ve arpa posasını hayvanlara verdiğimde şunun genel olarak hayvanların daha verimli ve daha iyi olduğunu farkına vardım. Yani yemesi de güzel. Şöyle göstereyim hatta sabahki verdiğim yemi. Burası da ahırı, koyun, burası kuzuların yeri olacak böyle iki parça şeklinde. Şöyle gideyim.
Mesela hala önlerinde az bir şey yem var. Görüyorsunuz. Yani şuradan şöyle baktığımda önlerinde hala az bir şey yem var. Yani hayvanlar aç olsa emin olun bu samanı da tüketir. Saman da olsa, sap da olsa bunu da tüketir. Yani hiçbir şey bırakmaz. Genel olarak hesaba gelince ise size şöyle bir hesap çıkartmam gerekirse şöyle hayvanların yanına gidelim hatta sizinle beraber. Hayvanların yanına gitmeden şöyle orada göstereyim. Arpa 1 kilo 800 gram günlük arpa veriyorum. 3.6 TL tutuyor. Arpa posası 3.600 gram veriyorum. 3600 gram veriyorum. 2 TL o tutuyor. Mısır 1 kilo 200 gram veriyorum. 2 TL o tutuyor. Keçi boynuz posası 4 kilo 800 gram veriyorum. 1.9 TL o tutuyor. Saman 600 gram veriyorum. 3.6 TL tutuyor. Yonca 6 kilo veriyorum. 6 TL tutuyor. Koyun süt yemi 1 kilo 200 gram veriyorum. 2,5 TL o tutuyor ve küspe ise 2 kilo veriyorum. 3.4 TL o tutuyor. Yani toplam masrafım 25 TL gibi bir fiyat oluyor. 25 TL 14 tane hayvanın 25 TL masrafı 1 lira 81 lira 90 kuruş gibi bir masrafa tekabül ediyor. Yani şunu da söyleyeyim. Buradaki yonca 6 kilogram yonca veriyorum. Yoncayı ben kendim ekiyorum. Kendim biçiyorum. Her şeyi bana ait oluyor. Ben yine de onu dışarıdan almış gibi gösterdiğimde, yani komple kapalı sistem hayvancılık yaptığımda hayvan başı bana maksimum maliyeti 2 TL oluyor. Günlük yeme maliyeti. Yani 4 TL çıkartıyorlar, 3,5 TL çıkartıyorlar ama böyle posaları kullanarak, keçi boynuz posası olsun, arpa posası olsun, bunları kullanarak şey yapabilirsiniz. Mesela keçi boynuzu posası %40'ı kuru maddedir. 2,5-3 kilo, 2500 3200'lere yakın metabolik enerjisi bulunmakta. %15, %16'larda proteini bulunmakta. Bunun da 3500'lerde bir enerji deniliyor. İnternette araştırdığım kadar 3500'lerde metabolik enerjisi arpa posasının var. Şu bakımdan kuru madde oranı da %40'larda. Tabii kuru madde oranı biraz düşük ama sonuçta ben samanla katıyorum. Samanla katınca hem samanı tüketimi artıyor hem de diğer yemlerin tüketimi artıyor. Öyle düşünün. Yani tüketimimi artırıyor. Ayrıca pamuk küspesi kullanmamın sebebi ise %30'larda, %35'lerde protein içermekte. Proteini fazla içerdiği için veriyorum. Yani ondan dolayı enerji protein dengesini sağlamak amaçlı hem sağlayarak da bu yemleri tüketmiş olursunuz. Hem de bilinçli olarak hayvanları beslemiş olursunuz. Yani buradaki hayvan başı maliyetimiz 1.7 TL, 1.8 TL gibi bir maliyet oluyor. Eğer ki ben yoncayı kendim ürettiğim için düşersem o da Onu da düşersem maliyetim o zaman hayvan başı 1.40 kuruş, 1.50 kuruşlar, yani 1.5 TL gibi bir günlük maliyeti masrafı oluyor. Bu şekilde yani kapalı sistemde maliyeti düşürebilirsiniz. Ben size elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Sizler de kanalıma abone olarak beni takipte kalınız. Yeni videolarım gelmesi için yorum kısmına beğeniyorsanız beğenmeyi, yorumlara yer vererek kanalımızın daha öne çıkmasını sağlarız. Tekrardan hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.